Mars şimdi Amerika'da. Hadi bakalım bizi neler bekliyor. Marslı günler.
Her zaman önden yürürsün Mars. Şimdi de orada bir şey kilitlendi. Köpek mi gördü acaba?
Orada.
Yo, bir şey de yok Mars.
Hani diyor ya, bir kedi gördüm galiba.
Mars bu taraftan. Şimdi bu videonun konusu Mars'ı biz Amerika'ya getirdikten sonra Türkiye'de neler yaşıyordu, burada neler farklı, onları Mars'ın dilinden anlatmaya çalışacağız.
Neler yaşıyor.
Tabii biz hep Mars'ta yaşadığımız için onun neleri farklı geldiğini bilebiliyoruz.
1, 2, azıcık, 2.
Elif, şöyle göle doğru yürüyelim mi?
Hadi gidelim.
Mars normalde hep önden giderdin. Sürüye liderlik etmek ister. Bizi sürü gibi görüyor tabii.
Hayır, oraya hiç iş yok.
Şimdi Elif, ilk maddeyi ben söyleyeyim.
Peki söyle.
Mars'ın Türkiye'de neler değişikti? Burada neler değişikti? Bir, bence kediler. Normalde Mars Türkiye'de kedilerle, <laughs> sokak kedilerle başı dertteydi. Çünkü biz yine bahçeli bir sitede oturuyorduk. Evimiz bahçeliydi Türkiye'de, İstanbul'da. Ve birçok kedi sürekli bahçemize geliyordu. O yüzden de Mars onlarla başı dertteydi. Sürekli onları havlama ve kovalama peşindeydi. Burada ise Amerika'da kedi sayısı, ya Florida için söyleyeceğim, Boca Raton için söyleyeceğim, çok çok az. Yani biz kedi gördüğümüzde yolda gerçekten onlara böyle acıyoruz.
Ve aynen şöyle diyoruz. Bir kedi gördüm galiba diyoruz.
Evet. O yüzden de bence şu anda Mars'ın bir numaralı şeyi, bu kediler nereye gitti? Onun yerine şu anda başka hayvanlar görüyor. Mesela ne görüyor Elif sence?
Vallahi bir sürü kuş türü var bir kere.
Burada farklı.
Çok fazla bir kuş türü var. Sincapları. Bunlar mesela Mars için çok değişik şeyler ama hiç de şaşırmadı aslında. O kadar da çok şaşırmadı. Böyle sanki doğalmış gibi kabul etti. Biz de yani havlamaz, ya havlar diye düşünürken havlamayınca gerçekten şaşırdık. Hiçbirini havlamadı mesela.
Evet, şurada leyleklere benzer şu beyaz bir kuşlar var.
Vallahi o kadar çok tür var ki hani hepsine ben leylek diyorum. Bana kalsa hepsi leylek martı. <laughs> Ama onların hepsinin ayrı bir türleri var. Gerçekten de Amerikalı kuşlar diyoruz işte ya.
Evet, bir de ördekler var. Bu genelde göl kenarlarında ki Boca Raton ya da Florida'da birçok böyle göl var. İşte ileride görüyorsunuz zaten, zoomlamaya çalışıyorum.
Bu kuşlar, ördekler. Mars evet şeydi. Onlara ne hiçbir tepki vermiyor. Ne olduğunu anlamıyor. Çünkü o ördekler, kuşlar da Mars'a hiçbir şey yapmadıkları için Mars da onlara hiçbir havlama tepki göstermiyor. Zaten havlasaydı herhalde kafayı yerdi çünkü birçok kuş var burada.
Hayır, ben zaten normalde kuş türünden çok korkarım. Yani hiç kımıldamıyorlar, ona seviniyorum. En azından üstüme doğru gelmiyorlar. Eğer tabii yem varsa sana doğru geliyor hızlı. Mümkün olduğunca yanından hızla geçmeye çalışıyorum. Hiç Mars onları hiç iplemiyor. Rahat bir şekilde yanlarından geçiyor. Oğlum diyorum bir iki havlasa da böyle hani kaçırsa diyorum. Yok, gayet rahat bir şekilde geçiyor. Şu anda da olacağı gibi.
Evet, şurada mesela şu leylek diyoruz bunlara da leylek değil aslında. Leylekten daha küçük. Ne olduğunu bilmiyorum. Amerika'daki yaşayanlar bu kuşları, şu beyaz kuşların türünü, cinsinin adını biliyorsa yazsın.
Aa, çöpçü kuşlar baksana tipe bak.
Onlar solucan ayıklıyor şu anda.
Yok. Ha, solucanları ayıklıyor.
Yağmur yağdıktan sonra solucanlar yukarı çıkarıyor.
Ve ağaçların üstünde dolu böyle yaşıyorlar. Ben sandım ki ağaç beyaz. Meğerse hepsi oraya akşam olduğunda bütün ağacı kaplarcasına doluyorlar ve orada sığınıyorlar. Bir ağaca sığınıyorlar. Hepsi orada ağacı kaplamışlar. Ağacın sanki dallarıymış gibi. Komple orada yaşıyorlar. Bir gün çekersek koyarız size. İnanamadım. Ben dedim ki acaba ağaç mı beyaz?
Evet. Güzel görüntüydü. Florida'nın tropikal kuşları.
Yani buradan böyle ağaçların altından geçerken gerçekten dikkat de etmek gerekiyor. İguanalar da mevcut çünkü. Yani öyle ağaçların üstü boş değil.
Dur, iguana'ya birazdan geleceğim. Bunlar da dediğim ördek türleri. Florida'da bu türden şu siyah beyaz olanı bakın hepsi bize nasıl bakıyor.
Ben hızla geçiyorum.
Hiçbir şey yapmıyorlar. Bir de şu kahverengiler var.
Bak benim hızla geçişime bak Onur.
Elif korkutma onları. Korkutma. Bir şey yok. Hello guys, good morning. How are you today? Bir şey yok. Kuyruğunu sallarsa tehlike var demektir.
Onur'a doğru gidiyor. Mümkünse Onur'a doğru.
Aha, bakın kuyruğunu sallıyor. Bu hafif tehlike sezerlerse kuyruğunu sallıyorlar.
Tehlike benim.
Evet, Elif biraz onlara panik yaptırdı.
Benden uzaklaşsınlar. Tabii tabii. Ben korkuyorum. Benden uzak dursunlar da.
Şurada bir şey göle atladı ya. <laughs> Neyse. Bu gölde mesela hiç timsah yok. Neyse, geri dönelim Mars'ın yaşadıklarına.
Ya Onur, bir kere bir şey söyleyeceğim.
İguanalar.
Ben bölerim böyle arada girerim, sen beni biliyorsun. Timsah yok diye bir şey değil. En sonki sitemizde mesela uçak geçiyor. Bekliyorum. En son bulunduğumuz sitede timsah yok dedik. Sonra biz ayrıldıktan sonra gölünde timsah gelmiş ya. Yani gelebiliyor da yani. Öyle yapay mapay deyip de gelmez diye düşünmemek gerekiyor aslında. Hiçbir şeye güvenmemek lazım. Bu gölde bir şey yok diye dememek lazım.
Doğru diyorsun. Yok, buna gelemez. Bu gölün bir yerle bağlantısı yok. Gerçekten yağmurla falan da oluyor bu göl. Neyse, iguanalara tekrardan değinelim. İguanalar çok fazla Mars'ın ya da köpeklerin Iguanalara tepkisi sıfır. Ya ne olduğunu anlayamadı Mars. Yani yaklaşmıyor onlara. Bir de iguanalar
Lan nereye geldik diyor. Bu neyin nesidir? Türünü anlayamadım.
sanırım ses çıkarmadığı için iguanalar Mars için
Bir şey teşkil etmiyor ya.
evet, sıfır etkisi var. Yani onları görmezden geliyor. Sanki yokmuş gibi.
Ama şimdi Mars onlara doğru ilerleyince, onlar ileriye doğru kaçınca Mars anlıyor ki ona doğru gelen bir şey yok. Gelse havlar bence.
Evet, o da var. O yüzden çok iguana var. Özellikle böyle göl kenarında bu ağaçlarda yaşıyorlar iguanalar. Çok güzel olanları da var. Böyle renkli renkli olanları da var. O yüzden
Koş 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 koş.
böyle gölümüzün etrafında komşular ya da diğer komüniten insanlar var.
Evet. 1950'lerden kalan tipler var ama çok tatlılar gerçekten de.
Evet.
Onları o kadar çekmek istiyorum ki hani tepki verirler diye çok çekiniyorum. Müthiş derecede ben şu anda böyle özellikle hafta sonları müthiş derecede bu gölün etrafında süslenip yürüyorlar. Şeyde hissediyorum, 1950 yılına mı girdik?
Film karesi gibi değil mi?
Kesinlikle yani. Bildiğin böyle Fransız tipler var.
Böyle şapkaları falan, çok güzel şeyler var.
Şapkalı ve süslenmişler, püslenmişler. Yani müthiş yani. Hani teyzelerimi kutluyorum bu bakımından dolayı. Kendimden utanç <laughs> duyuyorum bu yüzden. O yüzden gerçekten de bakımı bırakmamak lazım.
Evet, iguana'da kalmıştık. Mars için iguanalar şaşırtıcı bir şekilde onlardan hiç korkmadı. Onlara da bulaşmıyor. O yüzden bizim için sevinçli.
Bak hayır, orası
Peki sence başka Mars, Elif Türkiye'de yaşamayıp da burada farklı ne yaşadı?
Vallahi bilemeyeceğim. Şu anda hani düşünemiyorum da çok fazla hani etrafın yeşillik olması onun işine gelen bir şey oldu. Ya bulunduğumuz yerde de Türkiye'deki evimiz de bahçeliydi ama hani sonucunda burada her çeşit köpek olduğundan dolayı her yerde bir kokusu var.
Örneğin.
Her yerde bir kokusu olduğundan dolayı ona değişik geliyor olabilir. Hepsi bir haberleşme sistemi onlar için. Bu nedenle bu kokuları keşfetmek onun hoşuna gidiyor. Hani ne kadar da korkuyor olsa da diğer köpeklerle iletişim kurmakta çok sosyal olmasa da.
Mars, come. Mars.
Evet.
Bu yüzden şey. Bir de biz Türkçe konuşuyoruz haliyle. Mars da yani küçüklüğünden beri bizimle birlikteydi. Burada herkesin dilleri de farklı. Mars'ı severken
Evet, sevmeye çalışıyorlar.
farklı bir dil kullanıyorlar. Aslında dilden öte herhalde çıkardıkları o tını, o şey aynı olunca yabancılık çekmiyor. Ama birazcık böyle baskılı söylediğinde Mars şöyle şaşkın şaşkın bakıyor ne demek istedi diye.
Mars da diyordur bu yaştan sonra İngilizce mi öğreneceğiz diye. Mars 4, 4,5 yaşında, 5'e yaklaşıyor bu arada. Allah'ım şunun tüylerine bir bakın.
Vallahi şu anda sen tüylerine bakın.
Şunun tüylerine bir bakın. Mars.
Evet, çok güzel.
Mars seni yerim ben. Mars bir kere bak, kameralara bak ya. Mars poponu çekmekten <laughs> yüzünü çekemiyorum.
Mars. Bak bak şimdi bak bakacak şimdi. Mars bu ne? Mars bu ne? Mars.
Mars orada bir şey buldu.
Mars bu ne? Bu ne? Yok, bir şey buldu.
Mars'cığım. Allah'ım bir bak şöyle güzel yüzünü görsün herkes.
Ben şimdi Mars'ın tüm tüylerini kesmem gerekiyor. Mars'ın bakımları var. Yani bunları Türkiye'de de yapıyordum. Zaten kendim yapıyordum sürekli bu şeylerini. Ama tırnaklarını falan gerçekten hiç kesmeme gerek kalmıyor. Çünkü yolda sürekli biz yürüttüğümüzden dolayı, biz sürekli Mars'ı yürüttüğümüzden dolayı o tırnakları törpüleniyor.
Çek çek, ekmek buldu. Elif çek.
Sadece şu baş parmağı diyeyim yani, o biraz üstte kaldığından dolayı onun işte gerçekten de kesilmesi gerekiyor. Ama diğer tırnakları böyle bildiğin küt küt kesilmiş yani yolda yürümekten.
Evet ya, köpekler bir hareket yapıyor böyle, boğaların yaptığı gibi şöyle bir ayağını sürtüyorlar.
Onu özellikle başka bir köpeği, sevmediği birini gördüğünde tepiniyor.
İşte özellikle böyle bir ayağını Mars mesela rakip bir köpek ya da bir dişi gördüğünde bu alan benim diye böyle o çim de olsa ayağıyla böyle boğaların yaptığı hareket gibi hızlı hızlı yere sürtüyor o ayaklarını, patilerini. O işte tırnakların biraz törpülenmesini sağlayan bir şey. Ve böyle yollarda da yürüdükçe işte veteriner demişti. Yürüdükçe zaten o tırnaklar aşınır. Tabii eğer yürütmüyorsunuz, bazı köpekler hep evde duruyor, dışarı çıkamıyorlar, çıkaramıyorlar. Onların tırnak bakımının yapılması lazım. Ama Mars gibi köpekler genellikle biz günde 3 kez çıkarıyor muyuz Elif dışarıya Mars'ı? Çıkarıyoruz herhalde. En az 3 kez dışarı çıkarıyoruz. İşte Yiğit, Mert, biz mutlaka çıkarıyoruz. O yüzden de törpülenme şu ana kadar çok ihtiyacımız oldu. Bir kere kestik tırnaklarını makasıyla. Ama böyle sürekli kesmek zorunda kalmıyoruz. Çünkü doğal olarak törpüleniyor. Bak bir sürü kuşlarımız var. Korkmayın. Tamam tamam, bir şey yapmıyor size ya. Bunlar biraz korkak. İnsanlardan korkuyorlar ama işte bembeyazlar. Şöyle bir dünya hala şeyleri topluyorlar. Solucanları topluyorlar. Maske.
Mars'ın pet olayından bahsedelim onu. Alışkanlıklarını, hani çiş yapma şeylerini. İlk aylar mesela küçükken pete yapıyordu. Ama daha sonraları dışarıyı keşfettikten sonra çişini tutup da kakasını tutup da dışarıya yapmayı hep tercih etti. Ya bu bulunduğumuz yer genellikle hani müstakil şekilde olduğu için, bahçe katı olduğu için rahattık. Hani dışarıya sürekli çıkarıp yaptırıp eve getiriyorduk. Ve gün boyu da zaten evde olduğundan dolayı hani bunu sağlayabiliyorduk, bir sıkıntı yaşamıyorduk. Ama bazen işte otel gibi yerler olsun, bu gibi yerlere gittiğimizde merdivenli bir yerler olduğunda açıkçası sabahın köründe yukarıdan aşağı inip de yok asansörlerde oyalanıp da hani o hayvanı dışarıya çıkarmak gerçekten zor oluyor. Bazı bulunduğumuz yerlerde bizi zorluyor. Çünkü dışarıyı istiyor çişini yapmak için. Hani ben çok tutmasını da istemiyorum. Bazen bir yere gezmeye gidiyoruz. Mars evde. Benim aklım Mars'ta. Mars şimdi ne yapacak? Çünkü yapmıyor. Kesinlikle eve yapma huyu yok. Ama bir yandan da alışmasını da istiyorum. Petine kendi kakasından sürüp de çişine kendi işte idrarını sürüp de o pete. Hani bir ara denemiştim ama hiç oralı olmadı büyüdükten sonra. Hala dışarıyı istedi.
Dışarı ona bence daha rahat geliyor. Bazı köpekler o eğitimi alsa da pet şişe eğitimini dışarıya çıktığında o daha rahat geliyor. Ben olsam, köpek olsam ben de bir petin üzerine işemek istemem.
Burada
Burada dikkat ediyorsunuz, bütün şu ana kadar kaç tane ağaca işedi <laughs> siz de videoda görmüşsünüzdür. Aslında tam işemiyor ağaçlara, kokusunu da bırakıyor. Az da olsa böyle fıs diye.
bazı köpekleri görüyorum balkon kısımlarında. Çim şeklinde pet gibi böyle çim almışlar. Ona yapıyor hayvan. Bazıları demek ki diyorum herhalde öyle şeyler istiyor. Hani çime yapmak istiyor. Ya ben de pete alışsın diye şu anda çok böyle gözüm onda yani onu bekliyorum. Çünkü gerçekten dışarıda olduğumda aklım gidiyor yani. Mert eve geldi mi? Mars'ı çıkardı mı? Veyahut da bugün kaç kere çıktı? Hani bu düşünce beni çok yoruyor. Çünkü evdeki sayımız zaten yeterli derecede fazlayız. Kendimizce hepimizin yoğun koşturmaları oluyor. Ama aklım Mars'ta da olunca 5. aileden birisi olaraktan Mars var yani. O da önem taşıyor yani onun ruhsal durumları.
Bunlar da buranın kertenkeleleri.
Dur ben şöyle geçeyim.
Tam gösteremedim. Mars yine böyle direkleri falan buldu geçen. Şu kertenkeleler hakkında hem de Mars'la ilgili bağlantı söyleyeceğim. Burada bu kertenkele arkadaşlar çok var. Ve sizin önünüze çıkıp bir kere kendilerini gösteriyorlar.
Yalnız bak kakasını yaptı, gördün mü? İlk defa sen fark etmedi.
Aa, o zaman evet, ben de görmemiştim.
Ben kertenkelenin kakasını gördüm. Lan! Yalnız var ya ne zorlukla yaptı ya, gördüm. Kabız olmuş, kıyamam ya.
Genelde bizim önümüze çıkıyorlar. Şimdi yolu hep çekeceğim. Kendilerini bir gösteriyor kertenkeleler. Sonra da bizden hafif hafif kaçmaya başlıyorlar.
İlk önce bir how are you diyor.
Evet, bir kendini gösteriyor. Mesela bu çalılıkların içinde yaşıyor onlar.
Ha.
Yola bir çıkıyorlar. Bize kendini gösterecek şekilde bir hareket yapıyor.
Bir how are you diyor. Belirtiyor.
Yolun ortasında duruyor. Biz ona yaklaşınca da kendini güvenliğe almak için kaçıyor. Canı sıkılıyor diyoruz bu hayvanlar. Niye böyle bir riske giriyor ki?
Bence Amerikalı bir sürüngen olduğu o kadar belli ki.
Belki ben öldüreceğim onu.
Burada mesela Amerikalılar da bir how are you diyor, bir hello diyor, hızlı hızlı gidiyorlar ya. Hayır.
Güzel bağladı. <laughs>
<chuckles> Bence bu türünden dolayı. Burası böyle. O da öyle alışmış. How are you diyor, gidiyor.
Bir de kimse hayvanlara zarar vermediği için kertenkeleye ne öldüren, ne yaralayan, ne kovalayan çocuklar da öyle hiçbir şey yapmadığı için hayvanların özgüvenleri çok fazla.
<chuckles> Evet.
O yüzden de sizle bir şekilde iletişime geçmek istiyorlar. Böyle karşınıza çıkıp bir kendini gösteriyor.
Hani bir şey verecek misin? Evet, sincapları da öyle. Yani hiç şey değiller. Yani o kadar yabani değiller.
Hello.
Ama tabii ki mümkün olduğunca azıcık uzak durmaları bizim için daha iyi.
Evet, başka geliyor mu aklına köpeklerin Türkiye ile Amerika'da yaşadığı farklarla ilgili? Bir kere sence böyle köpek sayısı, evcil köpekler için söylüyorum, evde bakılanlar için. Türkiye'de mi daha çok gördük, Amerika'da mı?
Ben burada inanılmaz derecede sanki herkesin evinde olmak zorundaymış gibi gerçekten köpekleri var ve de küçük köpekler de değil, gerçekten büyük köpeklere bakıyorlar.
Florida'da mı, Boca Raton'da mı?
Yani koca koca köpekler.
Evet, Sibirya kurtları da gördük.
Yani
Birazdan çıkar zaten karşımıza.
Hıh. Ya, hepsi de işe giden insanlar. Muhtemelen tek kişi kalıyorlardır. Hani, evde bir ses, bir şey olsun diye mutlak tuttukları bir şeydir. Çünkü hızlı hızlı onun, araba geçiyor. Hızlı hızlı hayvana ihtiyaçlarını dışarıda gidermeye çalışıyorlar. Belli bir süre yalnız kalacağından dolayı, işte, hayvanı o anda hızlı bir şekilde mutlu etmeye çalışıyorlar. Ellerinde kahveleri, diğer elinde köpeklerini tutup da gezdiriyorlar.
Ya sanki böyle oran versek, Boca Raton için söyleyeceğim bunu. Florida Boca Raton için neredeyse 10 evin 7'sinde şey var.
Köpek var.
Köpekler, yani evcil olarak söylüyorum, köpek var.
Evet. Kedi sayısı daha az. Kedi sayısı.
Kedi çok az, %1 neredeyse, yani besleyen de az.
Evet.
Sokakta zaten işte Türkiye oranı %1 gibi bir orandır.
Şuradan hızlı geçelim. Klimaların sesleri var.
Kediler konusunda köpekler dışarıda hiç köpek gördün mü? Sokak hayvanı olarak köpek.
Hiç yok. Gerçekten hani görmeyi de gerçekten görseydim de üzülürdüm. Acaba ne yapıyorlar diye. Ama daha sonra araştırdığımda muhakkak yakalayıp belediye, buranın belediyesi hani onları bir sığınaklara verip sonradan onları evlat edinmesi için gerekli işlemleri yapılıyormuş.
Yani
Yani boşta bırakmıyorlar köpekleri.
İstanbul'da birçok sokakta sokak hayvanları olarak çok köpekler var.
Mars.
Burada bir tane bile görmedik.
Mars.
Bir tane diyorum bakın. Ya işte sokağa bırakılmıyor. Hemen belediye ya da ilgili ekipler onları alıp Elif'in dediği gibi barınaklara falan yerleştiriyor. Bir tane bile sokakta gezen başıboş köpek görmedik diyebiliriz.
Şöyle biraz serine doğru gidelim. Çünkü Mars'ın ayaklarının yanmasını istemiyorum. Gölgelik yerlerde olsun.
Bence hafiften toparlayalım mı videomuzu?
Yani Mars mutlu. Hani onun belli bir zorlu süreçleri oldu. Buraya gelme süreçleri sonucunda kolay bir süreçlerden geçmedi. Buradaki yaşantısı onun tam için ideal yani. Güzel oldu. Ama işte bakım olaraktan Türkiye'de daha çok böyle boş durduğumdan dolayı daha çok ona ilgilenip daha çok bakımıyla ilgileniyordum. Burada mesela zor oluyor. Çünkü koşturmalı bir zamanlardan geçiyoruz bizler de. Aklım mesela onun tüylerinin şu anda aslında kesilmesi, o içinde kıtırları var, onların temizlenmesi gerekiyor. Onu severken hissediyorum içinde bir şeyler var diye. Tabii ki ilaçlarını, aşılarını ihmal etmiyoruz. Bunun için götürüyoruz veterinere. Yani bir anne olaraktan onun şey derdindeyim. Daha nasıl iyi bakarız, daha nasıl iyi ilgilenebilirim diye o dertlerdeyim yani. Bundan sonra da onunla ilgili böyle güzel videolar koymayı planlıyoruz.
There is no reason for you to be here. Burada olman için hiçbir neden yok diye paspası yazmışlar. <laughs> Biraz esprili.
<laughs> Komşularını kovmaya mı çalışmışlar?
Evet. O zaman genel olarak bu bir Mars videosu oldu. İleride Mars'la ilgili daha fazla videolar çekeceğiz. Belki de Mars'a ait böyle özel bir kanalda yapmayı düşünüyoruz.
Ama bu kanalımıza da böyle Mars'la ilgili değişik şeyler, bilgilendirici şeyler yakalarsak onlarla ilgili de videolar çekeriz.
Mars, evet. Mars'la ilgili videoların devamını eğer istiyorsanız yazın. Biz Mars'ı görmek istiyoruz deyin. Biz de Mars'ı koyalım. Zaten Mars çok hevesli video olayına. Yeter ki çıkartalım, yeter ki onunla ilgilenelim. Vesile olalım bu konuda.
Evet. O zaman
Umarım evet güzel bir video olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Bizlere abone olmayı, beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. İzleyip de yarım yarım bırakıp da lütfen geçmeyin. Çünkü bizler için bunlar çok önemli. Videonun izlenmesi. Bizlere de bu konuda destek vermenizi umuyoruz.
evet ve böyle Amerika'ya köpek dostlarınızı getirmekle ilgili ya da kediyle ilgili böyle planlarınız varsa yorumlara yazarsanız size özelden belli WhatsApp grupları var. Amerika'ya nasıl köpek kedi getirilir ile ilgili. Onları da paylaşabiliriz ya da sorunuz varsa da videoda yorum olarak sorarsanız elimizden geldiğince size destek olmak isteriz. O zaman videonun sonuna geliyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Tıp tırı tıp tıp tıp.